Bunlar gibi kızarmış pişiyi. Şöyle yumuşacık arkadaşlar. Bunun yapımı benim kanalımda var. Şu şekilde kıpkırmızı kızarttığımız bu maden sulu pişiyi siz de yapın, yiyin arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, yanmadı bu. Bu yanık değil. Evet. Şu şekilde bu yumuşacık pişiyi siz de yapın, yiyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Sevgili arkadaşlarım. Kanalımda bunun gibi tarifler çok. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere kanalımda. Sevgilerimle, saygılarımla güzel arkadaşlarım. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni de soracak olursanız işte uğraşıp duruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizde ne denir bilmiyorum. Biz de bilgili arkadaşlarım. Hemen şu küçük şeydi. Altında bir şey mi var? Artık eskimiş, benden vazgeçiyor. <laughs> Ama ben ondan vazgeçmiyorum. Çok seviyordum bunu ama burası biraz yanmış. Neyse hemen başlayalım yoğurmaya. <laughs> Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuralım. Sevgili arkadaşlar, pişi iki çeşit olur. Bir, e, birinci çeşit e, yapacağımız pişi şey e, böyle sütle de olur. Hatta iki üç çeşit olur. Çeşit çeşit olur. Sütle yapılan olur. Yumuşacık olur. Ondan sonra yoğurtla yapılan, sütle yapılan, bir de benim gibi e, maden suyuyla yapan. Maden suyuyla biraz kıtır olur ama güzel kabarır. Çok güzel kabarır. Hafif dışı kıtır, içi yumuşak olur. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani çeşit çeşit pişi çeşitleri var. Evet arkadaşlarım, şimdi ben hemen şuradan unumuzu koyalım. Şöyle, ben bir şeyi çok severim arkadaşlar. Ee, yani sevdiğim bir şey. Bir, iki, iki tane koyduk. Bir tane daha koyayım. O bir taneyi koymayayım. Bir taneyi sonradan ilave edeyim arkadaşlar. Unu çok kaçırıyorum çünkü. Evet, şimdi maden suyumuzu da mayaya attık. Bir buçuk paket maden suyumuzu da koyduk. Şu şekilde. Tabii çok oldu bu. Onu hemen ılığa almamız için. Şurada ılık suyumuz var arkadaşlar. Bunu ılıtacağız. Yine buna çok koymak zorunda kalacağız. Maden suyunu çok koyduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın şöyle kabarıyor. Arkadaşlar şöyle tam böyle getireyim. O bir taneyi koymadım. Bir taneyi de şimdi koyuyorum. Yine dört bardağı bulacağız. Evet arkadaşlar, tuzumuzu atalım. Arkadaşlar şu şekilde tuzumuzu atıyoruz. Yeterince tuz. Biraz şeker atacağız. Çünkü atmak zorundayız şekeri arkadaşlar. Ee, maya altta kaldı bu arada.
Neden şeker atıyoruz arkadaşlar? Ee, şey e, pişi mayalı hamurlara şeker atılıyor arkadaşlar. Mayanın acısını alsın diye, şey, eşkiliğini alsın diye atılır. Atmadan da olur ama at genel itibariyle atılır. Evet arkadaşlar, üç bardak un koydum şu anda ve biraz daha tuzu koyayım. Tuz az oldu gibi hissediyorum. Tamam, yeter bu kadar. Maden suyu koydum ve ılık su koydum arkadaşlar. Galiba dediğim gibi dört bardak olacak arkadaşlar. Şu şekilde hemen hamurumuzu yoğuruyoruz. Mayanın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu böyle derin, bakın. Bu kabı çok seviyorum. Aynısından bulsam daha su koymuyoruz. Aynısından bulsam hemen tekrar alacağım. Arkadaşlar birazcık hafif bir yarım bardaktan biraz daha az daha koydum. Şimdi elimi sokmam lazım. Çünkü bir hamurun kıvamına el girecek arkadaşlar. Hiç kaşık kaşıkla da şu şekilde hemencecik pişi hamurumuzu bir maden suyu aktardık. Bir buçuk şey koyduk, maya koyduk arkadaşlar. Bir buçuk paket, yani on beş gram maya koyduk. Instant maya koyduk. Bir tane maden suyu koyduk. Ve arkadaşlar normal suyla yoğurduk, yoğurduk. Normal düz, dümdüz suyla, içine yağ falan hiçbir şey koymadık. Düz dümdüz yoğurduk. Tuzunu attık. Heh, şöyle bir bakayım. Tamam. Bir bakalım arkadaşlar. El girmesi lazım. Şöyle. Bunu na- nasıl bir sertleştirip yoluna koyacağız. Biraz cıvık olmuş. Aslında cıvık olan iyi olur da. Evet arkadaşlar, biraz daha galiba dört bardağı tamamlayacağız. dört bardak mayalı hamurumuz oldu arkadaşlar. Heh. Bundan iyi oldu galiba. Biraz az bir şey daha tuz atıyorum arkadaşlar. Her attığım un için atıyorum. Yani bir çorba kaşığı tuz gitti. Şunun şey, şöyle bir tuz attık arkadaşlar. Ben onu biliyorum yani. Heh, şimdi bunu şu şekilde tamamdır. Arkadaşlar küçük bir gelsin. Üstün şeyini atalım şöyle. Tamam. Bunun mayası gelsin. Bir görüşürüz sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Düştüm arkadaşlar sıcak suyun üstüne. Üstünü örtmüştüm. Aldım üstünü ve kabardı. Bu şekilde kabardı. Göstereyim. Şimdi kabarığını indirmeyeceğim arkadaşlar. Hani şöyle çevirip de bir kabarığını indiriyorlar ya. Ben indirmeyeceğim. Dursun öyle. Bu şekilde kabaran kabarık şeyimize ellemeden bir tepsi koyuyorum arkadaşlar. Önüme şöyle önüme bir tepsi koyacağım. Tepsinin içerisine azıcık yağ damlatacağım. Gösteriyorum size arkadaşlar. Ee, bakalım yağla açabilecek miyiz bu pişileri? Evet. Sizi buraya oturtturayım diyormuşum. Şu şekilde. Görünüyor mu? Ha, tamam. Yağımızın şeyini açtık. Pişimizin şu şekilde açtık arkadaşlar. Ve bir de kızarttıklarımızı koyacak bir kaba ihtiyacımız var. Bu şu şekilde bir damla yağ koyalım. Şöyle elimizi yağa batırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz alalım. Şöyle güzelce. Arkadaşlar hiç yağı biraz kenar alayım. Hiç şey yapmadan şu şekilde yağda düzgün düzgün açmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şu şekilde pişimizi açacağız arkadaşlar. Ben şöyle atalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Biraz daha aslında büyük de yapabiliriz. Ben sade yapıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şöyle biraz büyük yapalım. O çok küçük olmuş. Şu şekilde açıyorum. Yağla açıyorum arkadaşlar. Böyle yaparsanız unun içi yağ olmaz. Yani unun, yani kızartmadaki unun içi yağ olmaz sevgili arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde açıyorum. Ve biraz hafiften altını kısalım. Çok az kısalım arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar. Pişileri maden suyuyla yaptık. Şöyle düzgün düzgün. Şöyle alalım hamuru. Sade yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz peynir koyabilirsiniz. Şöyle. İsterseniz başka bir şey koyabilirsiniz. İsterseniz daha küçük küçük yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. Ben biraz böyle yapıp Evet arkadaşlarım, gösterme amaçlı şöyle koyuyorum. Kızartıyoruz. Şöyle kıpkırmızı. Tabii oradan görünmüyor. Biraz alacağım sizi. Şuradan birazcık şey alayım. Peçete. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şu şekilde aldık. Alamadık. Şeyi getir. Ee, bir tabağa koyup bu tarafa atacağım. Arkadaşlar çünkü tabağa koymak zorundayız. Yakmadan geçtik. Bir tabak aldık. Biraz fazla kızarttık. Heh, şöyle aldım. Bunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar devam edelim. Altını biraz kısacağım arkadaşlar. Biraz daha kısacağım altını. Çok hızlı pişirdi. Biraz daha yavaş pişirsin. Şu şekilde dışı çıtır. Arkadaşlar maden suyuyla çok güzel kabarıyor. Ha, dön. Ha, şu şekilde. Dışı çıtır olur. İçi güzel yumuşacık olur arkadaşlar. Maden suyu bu şekilde. Göster görünüyor mu orada tavanın içi de görünüyor herhalde. Şimdi tekrardan elimizle böyle açıyoruz. Arkadaşlar bu tavanın içinde bu şekilde, bakın bu şekilde açmak, bak kabarmasını göstereceğim. Gördünüz mü? Arkadaşlar çok güzel kabarıyor. Görünüyor herhalde. Bu şekilde açma çok güzel olur. İsterseniz nasıl isterseniz o şekilde pişirebilirsiniz. İster bu şekilde altın sarısı, isterseniz benim gibi biraz kızarmış. Yağı da çok çekmez. Bu arkadaşlar yeter bu kadar. Heh. Evet, bunu da getiriyoruz. Şuraya koyuyoruz ikincimizi. Evet arkadaşlar, damlamasın diye tabağa koyuyorum. Evet, şimdi tekrar üçüncümüzü atıyoruz. Bu şekilde pezi yaptık ya. Bu büyük oluyor, güzel oluyor. <laughs> Her tarafını bir ayar altını yağladık. Bakın hiç un olmadı. Kolay yöntem arkadaşlar. Şöyle tabii bunu buradan kaydırarak koyamadım. Çok kolay yöntem. <laughs> Evet. Şimdi ikinciyi de alalım orada kızarırken. Hemen biz hazırlayalım. Elimizi yağ değdik. Şu şekilde iyice incelttim kenarlarını. Evet, ikincimiz hazır. Hemen onu da görünüyor galiba. Güzel. Şöyle aldım.
Kabardı. Arkadaşlar şey ocak yarım ayarda şu an. Biraz için çeksin istedim. Ama zaten ince yaptığımız için asla hamur kalmaz. Bunun içerisine peynir koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üzerine susam dökebilirsiniz. O da çok güzel olur. Oluyor yani. Biraz daha. Dışı çıtır. Arkadaşlarım. Evet. Bu yumuşacık pişileri sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bu yumuşak yumuşak yanına güzel kahvaltılıklar koyup bu pişileri paylaşın arkadaşlar. Hı. Evet, hemen alıyoruz. Çabucak oluyor. Bakın gördünüz mü? Yavaş, acele etme. Tabak sıçrama. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar pezelerimizi al. Bak hiç şey yapmadım. Pezelerimizi arkadaşlar şu şekilde yapıp hazırlıyorum. Bu şekilde. Ve bu pezelerimiz arkadaşlar hemen hazır. Elimizin altında ve hiç un olmadı. Şeyimiz, yağımız un olmadı. Çok güzel kabardı, fosur fosur. Arkadaşlar. Heh. Ve hiç bozmadık arkadaşlar. Şeyi, kabarıklığını bozmadık. Pezemizi aldık, direkt attık. Yani hamurun havasını almadık. Zaten hamurun kabarması çok önemli. Şu şekilde. Biraz daha kızarsın. Biraz kıstık altını. Azıcık açalım. Çok yağ çekmesin. Kısık ateşte çeker ama biraz yağ çeker arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Bu şekilde. Şunu da götüreyim oraya koyayım. Şu şekilde. Evet. Bu pişimiz şeyle yaptık arkadaşlar. Maden suyuyla kenarlarına bastırayım biraz. Maden suyuyla yapılmış bu pişimizi siz de yapın, hiç pişman olmazsınız. Sabah kahvaltılarınızda yapın. Evet, buranın yağı biraz azaldı. Şöyle bir daha koymayayım dedim arkadaşlar. Yeterli gelsin. Yani yeterli. Hadi bir kere koydum yağı. Bir tane kaldı çünkü hamurumuz.
Bu maden suyuyla şundan alalım. Daha yağ koymayalım, azıcık bir şey. Şurada o bir tane yansın. Evet arkadaşlarım. Kabaran bakalım, altını bir çevireyim. Evet. Yoğurduğumuz maden suyuyla yoğurduğumuz bu güzelim pişileri siz de yapın. Birini küçük yapmışım. Siz de yiyin arkadaşlar. Sabah kahvaltıda nefis olur. Ben çok severim, bilmiyorum. İyice kızarsın. Şöyle. Heh. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar unun, unla açarsanız, hani unla açarsanız tavadaki yağ bütün un oluyor. Her taraf un kokuyor. Ama şimdi az bir şey şöyle açalım. Şimdi ekmek kokuyor her taraf. Çok güzel oldu. Mis gibi kızardı. İyice. Evet. Şimdi bunu da koyalım. Şimdi ekmek o bir tanemiz kaldı. Sonra bir taneyi de şu kenara yağ koymuştum biraz. Şunun içinden. Yeniden yağ koymadım. Yeterli diye düşünüyorum. Bakın hiç yanmadan pişilerimiz gayet güzel. Maşallah maşallah. Pişti. Orta bak hiç şey yapmadım arkadaşlar. Hiç un, un olmadı. Evet şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Mis gibi kızardı. Şimdi yağını da süssün diye tele koyuyorum. Şu şekilde bugün yemeğimiz taze fasulyemizden biraz var. Dün tavuk yapmıştım, onu çekmedim. Arkadaşlar tavuk mangal yapmıştım. Keşke çekseymişim. Burada pişman oldum çekmediğime. Sağ sol yağ olmasın diye. Yine de sıçrıyor ne olursa olsun. Kızartma yapıyoruz. Bu son parçamız arkadaşlar. Evet şu şekilde. Kapatalım. Çok gürültü oldu. Arkadaşlar son parçamızı da kızartıyoruz. Evet, nar gibi kızardı arkadaşlar. Son parçamızı atıyoruz. Şu şekilde bakın. Hiç ne sağ un oldu. Sağımız solumuz un olmadı. Şunu alalım buradan. Hiç olmadı. Sağımız solumuz un olmadı. Ekmek saymayı sevmem ama dört bardaktan da aman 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 düşürme. Sen insanlarımızı koru, insanlarımızı, insanlarımızı yaşamlarını düzene koy. Ya Rabbi Alemi, devletimiz baki olsun. Kurban olduğum Allah'ım, devletimizi koru. Askerlerimizi koru, insanlarımızı koru. Kurdu kuşu, çoluğu çocuğu. En iyi cücüğü ne var ne yok. Vatanımız fırsatçılar, fırsatçılık yapanlara vicdan ver Allah'ım.
Şey yapanlara vicdanlı. Sen büyüksün Allah'ım. Ekmekten kalmış dibinde. Şuraya attım. Bakın bir lokmacık bile unumuzu ziyan etmiyoruz. Tamam, bitti. Şunu bir alalım. Arkadaşlar çok kızarttım. Ha. Evet, bir cimcik ekmek. <laughs> Ha, şöyle tamamdır. Ve arkadaşlar bir sefer yağ koyduk. Tüm elim yağlı. Şu şekilde pişilerimiz çok güzel oldu. Arkadaşlar güzelim pişilerimizi siz de yapın. Amin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, polisimizi, askerimizi korusun ya Rabbil Alemin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, hepsini hepsini korusun. Duam yarım kaldı arkadaşlar da. Bu elimden şey düştü. Evet arkadaşlar, herkesi korusun. Kurban olduğum Rabbim büyüktür. Evet, şimdi ben bunun servisinde görüşeceğiz. Göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi pişimizi gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar, altına bir şey koydum. Şu şekilde bakın, yumuşacık. Gördünüz mü arkadaşlar? Yumuşacık pişi. Şu ilk biraz fazla kızarttım. Bunu kenara alalım. Bakın, bunu kenara alayım. Size ben bir tane böleyim arkadaşlar. Şu şekilde görünüyor mu? Dur bakayım. Şu şekilde böleyim. Şöyle yumuşacık. Arkadaş bir de yiyeyim. Hakkınızı helal edin. Şu şekilde. Hmm. Pamuk gibi. Maden sulu pişi. Evet arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Boğazıma takılıyor çünkü sessiz yiyorum. Hakkınızı helal edin. Maden sulu pişi. Hmm. Mis gibi ekmek koktu arkadaşlar. En önemlisi bu. Evime haneme geldiğiniz için, şeref verdiğiniz için teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlarım, abone olun. Bakın emeğimizi bırakmayın. Abone olmayı unutmayın değil mi arkadaşlar? Görüşürüz. Sevgilerimle iyi günler diliyorum. Tekrar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, dostça kalın.